Binbaşı al Burada şehit. As Başçavuş baş Ömer Karcı Burada şehit. As çavuş. Fatih Dolcu, Burada şehit. As çavuş. Gökhan gözlü. Burada şehit. As çavuş. Can bağlar. Burada şehit. As çavuş. Oktay yurtsuz. Umra şehit. Asubay çavuş. Hikmet garip. Umra şehit. Uzman çavuş. Mahmut Köksüz. Umra şehit. Uzman çavuş. Ali Yeksek. Umra şehit. Uzman çavuş. Hasan Simge. Umra şehit. Uzman çavuş. Aşkın üçüncü. Umra şehit. Uzman çavuş. Mustafa Milli. Umra şehit. Uzman çavuş. Behçet Yarsız. Burda Şehit! Uzman Çavuş Emir Mete Burda Şehit! Uzman Çavuş Sonat Bursalı Burda Şehit! Uzman Çavuş Yemliha Yaz. Burda Şehit!